Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisiniz. Umarım keyfiniz gayet yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Adopt Me'de sizlere çantamı göstereceğim arkadaşlar. O zaman hız kesmeden başlayalım. Ben pet bölümünden başlıyorum. Burada right bir T-Rex'im var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Burada da right bir unicorn'um var. Çok tatlı gerçekten. Burada bir tane pandoşum var. Çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten ben bunu çok severek aldım arkadaşlar. Burada bir tane red pandam var. İki tane göre böyle bir kaplan var arkadaşlar. Bir shibam var. Bir beaver'ım var. Bir tane fly maymunum var arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. <laughs> Evet, bilmiyorum. Ve burada bir tane çok tatlı. Ve burada da bir yarasam var. İki tane yarasam var arkadaşlar. İki tane de yan hesapta var. İki tane de neon yapacağım onları. Burada bir tane chocolate labrador'um var arkadaşlar. Ay. Burada Fennec Fox'um var bir tane arkadaşlar. Çok tatlı. Burada da üç tane Gıptoson var. Gerçekten burada çok tatlı pembiş pembiş. Burada bir tane Pumon var. İki tane Pumon var pardon. Burada bir tane Snow Cat'im var. Kar beyazı ismi. Burada bir tane böyle bir Stegosaurus var arkadaşlar. Garip bir ismi olan. İki tane Bandicoot'um var. İki tane Buffalo'm var. Bir tane Dog'um var. Bir tane de Golden Slot var. Bir tane Otter'ım var ve iki tane de Tasmania Tiger var arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Arkadaşlar şimdi Petwear'e geçiyorum. Petwear'de böyle bir kemik kanadı var ama şu an görünmüyor. Evet, kemik kanadı var. Bir gül tokası var. Bir tane küpe var. Bir tane de kurdele var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok tatlı. Burada çok güzel bir taç arkadaşlar. Ben bunu çok beğeniyorum. Burada bir tane gitarım var. Burada bir tane atkım var arkadaşlar. Burada bir tane kolyeciğim var arkadaşlar. Bir tane taç var. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Ve bir tane de böyle bir şapkam var ve bir tane şeyim var. Gördüğünüz gibi çantam var. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane de rozetim var. 6, 7, 8. Ondan sonra sayarız. Elime birisi girdi. Merhaba kardeşim.
Merhaba. Şaka var. Aa, unicorn çıkardı. Ben de mi onu çıkarayım? Evimi geziyor herhalde. <laughs> Merhaba. Çok tatlı bir kardeşimiz arkadaşlar. Ben misafir severim. Birazcık misafir severim arkadaşlar ben de. Burada bir tane gördüğünüz gibi bir çantam var. Burada bir şapkam var. Burada bir tasma var. Bunlar oyuna başlayınca veriliyor. Burada bir tane şey var. Tacım var. Hemen şunu ineyim göstereyim size de. Böyle bir tacım var. Böyle bir papyon var pembiş. Burada böyle bir ayakkabım var. Burada böyle bir kurdelen var. Burada bir tane. Ay yanlışlıkla unicorn taktım olsun. Burada bir tane bir kurdelen var. Burada bir tane böyle bir diş gibi bir şey var. Burada papyon zaten arkadaşlar oyun ilk başlangıçta veriliyor arkadaşlar. Hemen buraya geçeyim. Burada bir tane üçlü bebek arabam var. Burada bir tane arabam. Ay burası yine dolmaya başladı. Evet arkadaşlar, bir tane daha işte arabam var arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Ay ne oldu? Birden çıktım arkadaşlar dışarı. Evet arkadaşlar, görün bebek arabam var. Bir tane böyle tatlı bir bebek arabam var. İki tane ikili bebek arabam var. Bir tane böyle çok tatlış bir bebek arabam var. Ve bir tane yeni gelen, yani ilk başlangıçta verilen bebek arabası var arkadaşlar. Futlarla bir tane sandviçim var. Yani wow denilecek bir şey yok. Arabalarımı dışarıda sizlere göstermek istiyorum. Hemen dışarı çıkalım. Unicorn sen de içeri gir bakalım. Burada arkadaşlar var. <laughs> Merhaba kardeşim, sen niye burada kaldın? Evet. Burada bir tane böyle şeyim var. Legendary bir hoverboard'um var arkadaşlar. Burada da bir tane kalp diş bir tane var. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok severim. Burada bir tane balonum var. Oo, merhaba kardeşim. <laughs> Kaza yaptık. Ay! Burada bir tane arkadaşlar bir arabam var böyle jip arkadaşlar. Çok severim ben bu arabamı. Burada bir tane surf tahtam var gördüğünüz gibi ama burada bir su yok. Süremeyeceğim. Burada bir tane pembiş bir arabam var. Çok güzel pembe ama yine de güzel. Burada bir tane böyle bir tekerlek var.
Burada bir tane arkadaşlar bisikletim var. Burada bir tane pembiş bir bisikletim var. Burada arkadaşlar sarı ikili bisikletim var. Ve burada arkadaşlar beyaz bir patinim var. Gerçekten çok güzel. Fazla da bir şeyim yok. Hemen buraya geçelim. Burada bir sürü şeylerim var arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. 2, 3 tane bunlardan var arkadaşlar. Gerçekten çok ultra arkadaşlar. Burada da görevlerde verilen şeyden var. Uçuyoruz. Çok güzel melek kanadı arkadaşlar. Ve burada bir tane limonata sandığım var arkadaşlar. Çok tatlı gerçekten. Burada bir tane maymun fuarına alınan bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Burada da bir tane ultra rare bir hukum var arkadaşlar. Wow, şöyle arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şimdi hemen bunu yapın. Ve gördüğünüz bu da <laughs> arkadaşlar çok güzel. Hemen buna bakıyorum ve burada zaten bir uçma şeyi. Burada çok fena. <laughs> Garip arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu iki tane köpek tasmam var gördüğünüz gibi. Bir tane hukum var. Buz hukum var arkadaşlar. Wow, gerçekten. Hemen arkadaşlar böyle bir gitarım var. Hoppa, sizin için müzik çalıyor arkadaşlar. Burada bir tane 3, 4 ay <laughs> 4 tane ipim var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada 4 tane horozum var arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı gerçekten. Burada bir tane kemiğim var. Evet, bir kemik. Bunu ben hiç anlamıyorum ama burada bir şeyim var. Burada bir davul var. Woo, çok eğlenceli. Burada da o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arkadaşlar böyle fırlatma turbu var arkadaşlar. Burada da böyle uçma. Zaten herkes o. Ve burada bir tane el fenerim var. Çok güzel. Ve burada da arkadaşlar şuna özel bir top var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen top neredeydi? Top neredeydi? Evet, burada. Ve burada bir tane pembiş bir tasmam var arkadaşlar. Burada iki tane bu hook'tan var. İki tane var bu arkadaşlar. Ve hemen dört tane de beyaz bir fare var. Evet. Ve iki tane de fare tasmam var.
4 tane de gazetem var arkadaşlar böyle. 5 tane de 1, 2, 3, 4, 5 tane de arkadaşlar tropikal şeyden var arkadaşlar. Var gördüğünüz gibi ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de tatlış bir balon var. Evet, burada da böyle bir tane böyle garip bir şey var. Ben niyetle aldım, onu anlamadım. Burada bir tane davulum var. Ne? Burada bir tane şeyim var. Na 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 na. Burada böyle garip bir şey var. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Burada böyle çok tatlı bir şey var. Ben çok seviyorum, püskül çıkıyor arkasından. Ve bunu da Günay bana vermişti. Ona da çok teşekkür ederim. Ona da buradan öpücüklerimi ve selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Sizlerin hepinize öpücüklerimi ve selamlarımı da yolluyorum. Burada 3, 4 tane var doğru. Ve bir tane deniz yatağı var. Mükemmel. Ve 4 tane de balon var. Burada bir tane dinozorum var. Burada bir tane böyle pop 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 var. <laughs> Çok tatlı. Burada bir tane makarnam var yüzmem için. Burada bir tane çıngırak var. Arkadaşlar ve 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de bir toplardan var arkadaşlar. Ve böyle dinozor şeylerinden kalmış şeyler var. 4 tane de tahta çubuğum var. Ve bir tane böyle görün kemik var. Ve bir tane daha dinozor var. Ve ayıcık var. Çok tatlı arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ve gerçekten de arkadaşlar ben göstereyim sizlere. Arkadaşlar bir şey. Create arkadaşlar. Yeni trade sistemi geldi biliyorsunuz. Hediyelerde hiçbir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten hediye hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size birazcık da evimi gezdirmek istedim arkadaşlar. Hemen gideyim gezdireyim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir havuzum var. Deniz kızı evi bu böyle. Havuzun dibine böyle duvarlar yaptım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir şunu merak ettim arkadaşlar. Şu duvarlar havuzun içinde acaba nasıl durur? Böyle bir duvar var. Ben bu duvarı çok merak ettim. Bana diyorlar ki deniz gibi dur. Deniz. Yani deniz kızlar dinlensin diye yaşarlarsa. Bakayım hemen dışına. Bir kabul edeyim.
Yo, birazcık durmadı arkadaşlar. O olsun arkadaşlar ve hemen şu duvardan alacağım. Evet, şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi böyle fazla şey yok burada arkadaşlar. Mutfağıma geçiyorum. Mutfağımda böyle şey var arkadaşlar. Aa, bir tane şeyim var. O neden burada kalmış? Bir tane benim şeyim vardı arkadaşlar şuradan. Hemen gösteriyorum sizlere. Evet. Şimdi buradaydı. Burada böyle şeyim vardı arkadaşlar. Nereye gitti diyecektim. Buradaymış arkadaşlar. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Ve hemen gidiyorum arkadaşlar. Burada böyle bir mutfağım var. Yani ben mutfağımı çok güzel yaptığımı düşünüyorum ben. Evet, hemen gidiyoruz buradan arkadaşlar. Adopt Me çok güzel bu. Ben çok severim. Böyle bebeklerin boyu yetişmesi için böyle bir oturak koydum. Böyle bir yani böyle bir mutfağım, ay mutfağım diyorum. Banyom var gördüğünüz gibi böyle bir, burada da petler yıkanıyor. Burada böyle akarsu gibi yaptım bunu. Arkadaşlar herkes kullanmaya başladı. Hemen size taktiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu aslında bir akarsu arkadaşlar. Ve bu akarsuyu arkadaşlar Forest'tan alıyorsunuz ve burada Forest'e burada duracak 12 liraya. Ve şu acı şunu alıyorsunuz. Hemen Simple Space'e giriyorsunuz. Orada bir silindir şeklinde şey zaten sizin şeyiniz arkadaşlar. Karşınızda duruyor arkadaşlar. Taktik aslında buydu arkadaşlar. Öğrendiniz arkadaşlar sizler. Şu an bunun içine sokmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sokabilirsem sokamıyorum şu anda arkadaşlar. Gerçekten sokamıyorum. Sokabilirim. Çıkalım. Şöyle. İçine sokacağım. İçine sokmam gerekiyor. Hemen şuradan. Evet, soktum arkadaşlar. Ha gayret yaptık. Görün böyle bir mutfağım diyorum hep ya. Banyom var ve hemen gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu oda boş arkadaşlar. Bu oda boş. Bu odayı yapacağım arkadaşlar. Yapma aşamasında bu oda. Hemen gidiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar petler için yemek var. Uyuma alanı da yapacağım arkadaşlar. Daha koymadım, koyacağım. Hemen gidiyorum. Odamı da daha fazla yapmadım. Şuraya yataklar koymadım. Ama yine de bir şey yaptım. Buraları aslında griydi arkadaşlar ama bir keresinde bir değiştirdim.
Bölgeye geçiyoruz arkadaşlar. Görün prapet ya da uçma oyuncağınızı kullanarak çıkınız diye bir şey yapmışım arkadaşlar. Size bir orada bir sürpriz bekliyor arkadaşlar. İzleyin. Evet arkadaşlar, sürpriz gördüğünüz gibi buydu arkadaşlar. Bence çok güzel bir saray yaptığımı ben düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen içine bakalım. İçinde böyle şey var arkadaşlar. Buraları yapacağım. Fazla bariyerleri burada da koyamadım arkadaşlar. Burayı masa ve sandalyeler koydum arkadaşlar. Gidiyoruz gidiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi bir şey elde ettim. Bu da böyle kalmış. Ay ne yapmışım ben? Ben şurayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Ay ne yapıyorum ben? Yanlış kısma girdim. Hemen düzelteceğim de nereye gitti? Allah aşağı gitmiş. Arkadaşlar buraları daha da yapacağım arkadaşlar. Bariyerler fazla biraz çıkık göründü arkadaşlar. Ama gene de bence güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu bayağı bir uğraştım yaparken arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar yapabildim ben. Ve arkadaşlar daha yapılma aşamasında yani lütfen demeyin yani şey yapmamış ki bu demeyin arkadaşlar. Daha yapılma aşamasında buralara böyle odalar koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bence güzel bir videodu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu Minicorn ile sonlandırmak istedik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.